elli dokuz yaşındayım. Fransızca biliyorum, Arapça biliyorum. Gitmişken bir dedim İngilizce öğreneyim. Adult Learning Center, dört yıllık okul, resmi okul. Gittim oraya kaydoldum. Ondan sonra hocaya gidiyorum, kitap hazır. Pazartesi diyor ki bu hafta şu dersleri işleyeceğiz. Kitap önümüzde. Ben gidiyorum, saat üçe kadar bir haftalık dersi yapıyorum. Bakıyor hoca yapmış, bir haftalık da veriyor. Böylece bir ayda üçüncü sınıfa, bir ay on günde üçüncü sınıfa derken dördüncü sınıftan birincilikle mezun oldum. Dört yıl okul bir yılda birincilikle bitirdim. Resmi astılar oraya. Bunda maksadım şu. Onlar Müslümanları uyuz, tembel, hırsız, dilenci biliyorlar. Her gün öyle şeyler gösteriyorlar televizyonda. Ben de çalıştım ki Allah'ın emri böyle. Müslümanlar sadece din sahasında değil, her sahada birinci olacak, örnek olacaklar. Ve kezalike cealnâküm ümmeten vasatan litekûnü şühedâ alen-nâs. Bütün insanlara örnek olacaksınız diyor Allah. Onun için oğlum uçak motorunda, o da İmam Hatip mezunudur. Arapça okuttum ona da. Bir numaradır. Böyle o konuda kimsenin yapamadığı motoru yapıyor yani. Kaç defa suikast yaptılar, öldürmek istediler. Polisler koruyor. Yani kurtuldu onlardan. Yani Amerika bizim böyle bir şey yapmamızı istemiyor. Avrupa da istemiyor. Şimdi inşallah dünyada en büyük, çok muhteşem bir harp motoru yapacak. Her şey hazır. Parça vermiyorlar. Kim? Avrupa mesela. Uçak motoru parçaları var. Hepsini aynı fabrika yapamaz. Dışarıdan alıyor, vermiyor. Satmıyorlar. Yapmamasın diye. Türkiye'nin ileri gitmesini çekemiyorlar. Ama biz kadere inanıyoruz. Duamızı ediyoruz. Önümüz açık inşallah. Önümüz açık.